Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde yedinci sınıflar için hep birlikte konuşma sınavına hazırlık yapacağız. Ben size öğretmeninizin sorabileceği sorulardan birkaç tane örnek göstereceğim ve bunlara nasıl cevap vereceğinizi teker teker inceleyeceğiz. Eğer yazılınızdan yüz almak istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Hazırsanız karşınıza gelebilecek örnek soruları hep birlikte inceleyelim. İlk olarak öğretmeniniz size birkaç tane insan resmi verip bunların dış görünüşlerinden bahsetmenizi isteyebilir. Look at the pictures and talk about people's appearance. Verilen resimlere bakın ve insanların dış görünüşleriyle ilgili konuşun. Eğer insanların dış görünüşlerini anlatacaksak şu tarz cümleler kurabiliriz. Ben buradaki her kişi hakkında teker teker cümle kuracağım. Siz de bu cümleleri inceleyerek hazırlık yapabilirsiniz.
This is Jack. He is tall and thin. He has got short spiky brown hair and brown eyes. This is Alice. She is tall and slim. She has got long wavy blonde hair and blue eyes. This is Daniel. He is short and slim. He is bald. He has mustache and beard. This is George. He is tall and fat. He has got short straight brown hair and black eyes.
İkinci olarak öğretmeniniz size iki insan ya da iki tane nesne verip bunları birbiriyle kıyaslamanızı isteyebilir. Bunu yaparken comparative adjectives yani karşılaştırma sıfatları konusunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Konuşma sınavına girmeden önce bu konuyu da tekrar etmeyi unutmayın. Burada Albert ve Joe'yu birbirleriyle kıyaslayacağız. Bu kıyaslamayı yaparken şöyle cümleler kurabiliriz.
Albert is fatter than Joe. Albert is taller than Joe. Joe is slimmer than Albert. Joe is shorter than Albert. Albert is more upset than Joe. Joe is more cheerful than Albert.
Öğretmeniniz sizden en yakın arkadaşınızın kişisel özelliklerinden bahsetmenizi isteyebilir. En yakın arkadaşınızın karakterinden yani kişisel özelliklerinden bahsederken şu şekilde cümleler kurabilirsiniz.
My best friend is Jessica. She is generous. She always buys presents. Also, she is cheerful. She makes me laugh because she is very funny. She is kind and thoughtful. The only bad thing about the her is that she is stubborn. She never change her mind.
Ayrıca öğretmeniniz size hangi tür sporları sevdiğinizi sorabilir. Sevdiğiniz ve sevmediğiniz sporlardan bahsederken şu şekilde cümleler kurabilirsiniz.
I like basketball because it is fun and exciting. I enjoy playing with my friends, and it helps me stay active. It is also a team sport, so we work together, and that makes it more enjoyable.
Son olarak öğretmeniniz sizden bir hafta içerisinde yaptığınız aktivitelerden bahsetmenizi isteyebilir. Bunlara cevap verirken sıklık zarflarından faydalanmayı unutmayın. Peki bu sıklık zarfları ne demektir? Always, daima, never, asla, sometimes, bazen gibi bir işi yaptığımız sıklığı anlatabildiğimiz kelimelere sıklık zarfları denir. Yani cümlelerinizi şu şekilde kurabilirsiniz.
Hi, I am Robert. I always wake up early in the morning. I usually go to school on foot. I go swimming twice a week. I sometimes play basketball after school. I always do my homework on time. I never go to bed late.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar.